Şey buradan, şey buradan. <laughs> Yargılanıyoruz. Bugün ikinci duruş duruşmamızdayız. Ama bilsinler ki e, kadınlar da tıpkı LGBTQ artılar ve gençler gibi asla aşağı bakmayacak. Çünkü kadın cinayetlerini durdurma mücadelesini durdurmak mümkün değil. Lastesisi değil katilleri yargılasınlar Hakkını arayanları değil katilleri yargılasınlar. Fakat görüyoruz ki seçim hakkını isteyen Boğaziçi Üniversitelilere o elektronik kelepçeleri taktılar. Ama kadın yönelik şiddet uygulayan failler için o elektronik kelepçeler hiç takılamadı. Katiller, şüpheli ölüm davalarındaki olası failler dışarıda kol geziyor aramızda gezerken hakkını arayanların tutuklanmaya çalışılması, yargılanmaya çalışılması siyasi bir karardan gelişiyor. Biz bu soruşturma süreçlerinin e faillerin yargılandığı ya da tespit edilmeye çalıştığı soruşturma süreçlerinin hiçbir zaman etkin işletilmediğini, yargılamaların yapılmadığını, cezasız bırakıldığını biliyoruz. Hal böyleyken mücadele eden kadınların yargılanması işte şiddet ne artırıyor diye sorarsanız bu artırıyor. Ama nasıl ki bu zamana kadar toplum bütün kesimleri öğrenciler rektörünü seçmek için, kadınlar hayatını seçmek için mücadele ediyorsa elbette ki bundan sonra devam edecek. Karar çıkmasını bekliyoruz. Tekrar dediğimiz gibi kadın cinayetlerini durdurmak için tek bir kadın kardeşimiz bile asla yalnız yürümesin diye yürüttüğümüz mücadeleyi sürdüreceğiz. adına Bütün kadın mücadelelerimiz, kadın hareketi adına e, üzücü, çok üzücü ama bu, bu, bu e, yargılamalar bizi yalnızca daha güçlü yapar. Bir arada olduğumuz için, e, birlikte olduğumuz için herkese, hepinize çok teşekkür ederiz.